Çizgi film piyasasında gerçekten enteresan şeyler yaşanıyor. Bu enteresanlıkların bir kısmında Cartoon Network ve Ben on serisi de yer alıyor. Şimdi sizlere öyle bir haber veya haberler vereceğim ki önce çok sevineceksiniz, sonrasında da muhtemelen umutsuzluğa kapılıp üzüleceksiniz. Harbiden garip haberlerim var. Videoyu hemen geçeceğiz ama sizden tek bir isteğim var. Like, yorum ve bir de başımıza hype puanı çıktı. Hype puanınızı da bana harcarsanız sevinirim. Yapanlar varsa teşekkür ediyorum. Hızlıca başlayabiliriz. Vereceğim haberleri tam olarak anlayabilmeniz için bahsetmemiz gereken bir konu var. O da Ben on çizgi filminin nereden geldiği. Dostlar, belki de birçoğunuz Cartoon Network'ün özel yapım olarak biliyor olsa bile Ben on aslında Cartoon Network'ün tam olarak özel bir yapımı değil. Her ne kadar yıllarca Cartoon Network'te yayınlanmış olsa bile Ben tenin asıl hakları Cartoon Network yerine Men of Action isimli gruba ait. Cartoon Network Men of Action'a bana bir animasyon serisi yap diyerek gidiyor. Men of Action da ortaya Ben teni çıkartıyor ve yolun geri kalanında Cartoon Network ve Men of Action ortak olarak ilerliyorlar. Yani yarısı onların veya yüzde elli beşi onların, yüzde kırk beşi Cartoon Network'ün diyebiliriz kabaca. Bu adamların yapmış olduğu birçok çizgi film bulunmakta. Zamanında Disney ile beraber de çalıştılar. Muhteşem Örümcek Adam'ı bunlar yapmışlardı. Elleri bayağı kuvvetli yani. Bu adamlar ve Cartoon Network birleşip yıllarca bizlere Ben on serileri çıkarttılar. En son çocuk kitleye hedef alarak Reboot serisini ortaya çıkarttıktan sonra Reboot serisinin final yapmasıyla beraber Ben on serisini rafa kaldırdılar. Sonrasında bazı açıklamalar geldi. Yeni seri üzerinde çalışıyoruz. Belki live action film yapabiliriz falan dediler. Ama ne yeni seriden haber vardı ne de live action filmden. Sonrasında Warner Bros tarafından bir haber geldi. Aslında gerçekten de Ben on live action filminin yapıldığını, yani üzerinde uğraşıldığını, ancak sonrasında iptal edilme kararının alındığını öğrendik. Bu gerçekten çok kötü bir haberdi bu arada. Ben on harika bir potansiyel barındıran bir evren. Alsalar ortaya düzgün bir iş çıkarsalar belki de Marvel'ı falan geçecekler ama maalesef Ben ten'e dair uğraşan kimse yok arkadaşlar. Öyle ki ortaya çıkan habere göre Cartoon Network de Ben ten'le uğraşmıyormuş. Men of Action grubundan Ben tenin yaratıcısı Duncan Reis öyle şeyler söyledi ki, ya dedim abi siz ne yapıyorsunuz? Bizler yıllardır yeni bir Ben on serisi bekliyoruz ve üzerinde çalışılıyor diye düşünüyoruz, yakında gelecek diye düşünüyoruz ama adamların öyle bir fikri yokmuş. Aldığım bu haberlerle beraber başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Her şeyi derinlemesine anlatacak olursak. Dostlar, bu Duncan Reis yani Ben tenin yaratıcısı arka arkaya bir sürü açıklamalar yaptı. Öncelikle live action film hakkında yaptığı açıklama hakkında konuşacak olursak, Duncan ve Men of Action ekibi Ben on live action filmini deli gibi istiyormuş. Live action Ben on projesinin her zaman peşindeyiz, bunun olmasını her zaman isteriz tarzında şeyler söylemişler. Bu fikrin hep peşindeyiz, peşinde olmaya devam edeceğiz ancak şu anda elimizde yaptığımız ve duyuracağımız hiçbir şey yok demiş. Zaten aslında yapacaklardı, maalesef Warner Bros tarafından iptal edildi. Bundan sonra da yeni bir Ben on live action projesinin ortaya çıkması bence yıllar sürecektir. Her ne kadar Duncan Reis burada açık bir kapı bırakmış olsa bile bu açık kapının gerçekleşecek olması muhtemelen yıllar alacaktır. Bizler bence bu arada Ben on live action filmini boş verip çizgi film serisine odaklanmalı, onu istemeliyiz. Çünkü orada da gerçekten çok garip haberler var. Yine Duncan abinin yaptığı açıklamaya göre şu anda Cartoon Network'ün bazı işleri yolunda gitmiyormuş.
Cartoon Network eski kitleyi zaten çoktan kaybetmişti ve çocuk kitleyi de şu anda oynayamıyormuş. Cartoon Network'ün globalde izlenmesinin, reytinginin düştüğü söyleniyor. Zaten Duncan abi de bunu bir noktada doğrulamış. Cartoon Network'te bazı işler yolunda gitmiyor. Biz de yeni bir Ben on serisi istiyoruz ve Cartoon Network'ten haber bekliyoruz tarzında şeyler söylemiş. Şu anda elimizde bildireceğimiz, rapor edeceğimiz bir geliştirme olmasa da her an tetikteyiz, Cartoon Network'ten haber bekliyoruz tarzında şeyler söylemiş. Hatta hayranlardan destek istemiş. Twitter'da bazı etiketler açılmış, Ben on geri dönsün falan tarzında. İnsanlar Cartoon Network'ün dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Ve bu durum gerçekten çok saçma. Şu anda zaten Cartoon Network'ün halihazırda izlenmelerinin düştüğünün farkındayız. Hem Türkiye'de hem de globalde. Zaten bu yüzden Cartoon Network Man of Action gibi çalıştığı gruplardan ziyade kendi içerisinde yapmış olduğu orijinal yapımları geri döndürüyor. Gumball, sürekli dizi Adventure Time devam ediyor. Bu serilerin bazıları final yapmış olsa bile Cartoon Network izlenme uğruna onları tekrardan geri döndürme kararı aldı. Yani izlenmelerin düşüyor, izlenmelerini toparlamak istiyorsun ama Ben on ekibine gitmiyor musun abi? Çok garip. En azından Duncan abinin bahsettiğine göre Cartoon Network şu anda Ben ten'e dair bir proje düşünmüyor. Şu anda muhtemelen kendi markalarıyla beraber kendilerini toparlamaya çalışıyorlar. Ve belki de ortaya sürekli dizi Gumball falan çıktıktan sonra Ben ten'e geri dönecekler. Ve bu da dostlar inanın bana yıllar alabilir. Bu yıl içerisinde Nisan ayında falan galiba Gumball'un yedinci sezonu başlayacak. Belki bu yılın sonlarında veya iki bin yirmi altının başlarında sürekli dizinin yeni dizisi gelebilir. Ben ten de ancak onlardan sonra piyasaya sürülecek desek en erken tarih iki bin yirmi yedi gibi görünüyor. Ve bu durum gerçekten hem çok üzücü hem de çok fena can sıkıcı. Yani biz Ben ten'i yıllarca bekledik, yıllarca beklemeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Veya size şöyle bir kötü haber daha vereyim. Belki de Cartoon Network Ben ten'i tamamen bırakmış olabilir. Adamlar Ben ten'i kafalarından çıkartmışlardı ve geri dönmek istemiyor olabilirler. Bunun olma ihtimali çok zor yani. Ben ten'in bir noktada çıkmama ihtimali çok zor. Çünkü Ben ten Reboot bile, yani en az sevilen seri bile YouTube'da milyonlarca kez izlendi. İlla ki bir noktada Ben ten'e geri döneceklerdir ama bunun ne zaman olacağı gerçekten merak konusu. Tüm bu olanların yanında Ben ten yaratıcısı Duncan aslında umutlu görünüyor. Cartoon Network yeni bir Ben ten için bize geri döndüğünde kafamızda farklı fikirler var. Ben ten'in hikayelerini farklı yaşa, farklı olgunluğa, farklı kitleye hitap edecek şekilde tasarlayacağız. Farklı şeyleri, farklı türleri, farklı kültürleri keşfetmek istiyoruz tarzında şeyler söylemişler. Yani Cartoon Network adamlara geldiğinde adamların planı Ben ten serisini daha da genişletmek, daha da büyütmek ve farklı şeyler yapmak olacakmış. Bunlardan en çok hoşuma giden tabii ki de olgunluk seviyesi. Ben ten Reboot tamamen çocuklara hitap eden bir seriydi ve muhtemelen yeni gelecek olan Ben ten serisi hepimizin beklediği gibi yetişkinlere hitap edecek. Her ne kadar bu harika bir haber olsa bile serinin ne zaman geleceği, hatta gelip gelmeyeceği bile tam olarak belli değil. Şu konuya tekrar değinmek lazım. Duncan gerçekten izleyenlerden destek beklemiş. Başka bir gösteri daha çıkması gerekiyor. Ben ten başka bir seri daha hak eden bir karakter. Lütfen heyecanınızı sürdürün, bunu gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız tarzında şeyler söylemiş ve hayranlardan destek beklemiş. Eğer adam bunları yapacak hale geldiyse Cartoon Network'e yazıklar olsun bu arada. Cartoon Network kanalının bu seviyede olmasının belki de en büyük sebeplerinden bir tanesidir Ben ten serisi. Ama uzaktan göründüğü kadarıyla galiba Cartoon Network Ben ten'e ihanet etmiş gibi görünüyor.
Onu bir kenara itmiş ve yok saymış gibiler. Bu durum benim canımı gerçekten çok sıktı. Bugün ben sizlere Cartoon Network'tan bahsedebiliyorsam, yani en azından ben biliyorsam ve seviyorsam bunun sebebi tamamen Ben ten. Evet, elbette ki sürekli diziyi, Gumball'ı falan ben çok severek izliyorum. İyi ki hayatımdalar, iyi ki izlemişim onları. Ama eğer ben onları izlediysem bunun sebebi tamamen Ben ten. Eğer Ben ten olmasaydı Cartoon Network hiçbir zaman tanımayacak, Gumball'ı da sürekli diziyi de izlemeyecektim. O yüzden adam ol Cartoon Network, özüne sahip çık, bize güzel bir Ben ten serisi ver. Yani bu konuda gerçekten garip hissediyorum. Bir noktada sizlere içimi dökmek istedim bu yüzden. Twitter'da bir kampanya var. Hashtag Ben on Revive yazmışlar yabancı bir şekilde. Hayranlar ilgisini çekmeye çalışıyor tabii ki de Cartoon Network'ün ama muhtemelen etiketler bir işe yaramayacaktır. Twitter'da etiket açmak işe yarasaydı bizler muhtemelen The Amazing Spider-Man üçü izliyor olurduk şu anda. O yüzden onun çok işe yaramadığını söylemek gerekiyor. Burada olay tamamen Cartoon Network'te. Umarım Ben ten'e hak ettiği değeri verirler. Şu durum çok acayip bu arada. Hani biz live action Ben ten filminin geleceğini konuşurken şu anda Ben ten serisinin gelip gelmeyeceğini konuşuyoruz. Yani Cartoon Network bizi ne seviyelere düşürdü abi. Tekrar ve tekrar söylemek istiyorum. Bence yeni bir Ben ten serisi mutlaka gelecek. Milyonlar izleniyor bu seri. Milyonlar tarafından seviliyor, takip ediliyor. Bir noktada gelecek ama ne zaman gelecek göreceğiz. Her neyse dostlar, konuşasım var ama konuştuklarımı tekrar etmiş oluyorum artık. Bu yüzden videoyu kapatmanın vakti gelmiştir. Sizler kendi şiddetinizi, hiddetinizi yorumlarda yansıtırsınız. Bana hype puanı verirseniz bu video daha fazla izlenir, daha fazla insan önüne çıkar. Bu da hem benim işime gelir hem de Ben ten olayı daha çok duyulmuş olur. Hadi bakalım, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bin sır ve güç gizli.